Maraş Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi şantiyesindeyiz. Bu bina bitmiş halinde en yüksek bloğu 10 katlı olan betonarme kolon kiriş perde taşıyıcı sisteme sahip Kadın Doğum Çocuk Hastalıkları Hastanesi. Bu binada toplam 361 adet TDP deprem izolatörü kullanıldı. Bu bina 6 Şubat depremleri sırasında inşaat süreçlerinin başındaydı. Yapının izolatör döşemesinin üçte biri tamamlanmış durumda ve izolatör döşemesinin tamamlandığı bölgede 3 kat çıkmış haldeydi. Dolayısıyla yapılan hesaplar buna göre güncellenerek ilerlendi. Burada deprem izolatörlerinin üzerinde çok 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 hafif tasarım yüklerinden oldukça uzak bir bina ağırlığı göz önüne alındı. Dolayısıyla sonuçlar da buna göre hesaplanmış oldu. Bu binada kullanılan izolatörlerin tasarım parametreleri eğrilik yarıçapı 8 metre, bitmiş bina için sürtünme katsayısı ise %5 mertebelerindeydi. İnşaat halindeki bir yapıda biz bu sürtünme katsayısını inşaatın yaklaşık %30 mertebelerinde olduğunu düşünerek yeniden hesapladık ve yaklaşık %13'lük bir rakam elde ettik. Ve yaptığımız hesaplarda da bu %13'ü kullanarak ilerledik. Hastaneye yakın ve zemin özellikleri tutarlı bir AFAD istasyonu da mevcuttu ve oradan aldığımız verilerle yapısal analizlerimizi gerçekleştirdik. İstasyondan aldığımız verilerle hastanenin tasarım spektrumlarını kıyasladığımızda hastanede neredeyse birebir DD2 depreminin yaşandığı sonucuna vardık. Aldığımız kayıtlarla zaman tanım alanında doğrusal olmayan analizleri gerçekleştirdiğimizde de yine DD2 seviyesine oldukça yakın bir deplasman hesaplandığını gördük. Bu binanın izolatör parametreleriyle tasarım spektrumlarını birleştirip hesabı yaptığımızda DD2 seviyesinde yaklaşık 19 santim, DD1 seviyesinde yaklaşık 50 santimlik bir deplasman talebi hesapladık. Buradaki izolatörlerin deplasman kapasitesi ise 1 metre. Maraş Kadın Doğum Çocuk Hastanesi'nde yaptığımız gözlemlerde izolatörlerde yaklaşık 20 santimlik bir maksimum hareket gözlemledik. Bu hareketi tüm izolatörlerde yaklaşık aynı şekilde gözlemledik. Bu da bize yine şunu gösteriyor. Yapı inşaat halinde de olsa, yarısı bitmiş, yarısı bitmemiş de olsa, farklı kat yüksekliklerine sahip bloklar farklı seviyelerde bile olsa sürtünmeli sarkaç deprem izolatörleri burulmayı engelliyor. Yani üst yapı rigid olarak hareket ediyor. Teorideki davranış aslında bu depremde pratikte de kanıtlanmış oldu. Bunu sadece bu hastanede değil, bütün hastanelerimizde bu şekilde gözlemledik ve blok sayısı ve blok ağırlığı yapı kütlesinden bağımsız olarak izolatörler üst yapıda herhangi bir burulmayı kesinlikle engelliyor. Bu elimizdeki net bir gerçek.
6 Şubat günü Maraş Hastanesi'nin izolatör üstündeki döşemesinin yaklaşık 1/3'i tamamlanmış durumdaydı ve sadece bölgesel bir kısımda inşaat faaliyeti devam ediyordu. Bundan dolayı da izolatörlerin kilit cıvataları henüz sökülmemişti. Çünkü kilit cıvataları izolatör üstü döşemesinin tamamı bittikten sonra ve izolatör seviyesinin üstüne en az bir kat inşa edildikten sonra sökülen ürünler. Bu cıvataların amacı sevkiyat sırasında ya da montaj sırasında izolatör alt ve üst plakasının birbirine bağlı kalması ve istenmeyen bir takım hareketler olmamasını sağlamak. Bunların herhangi bir fonksiyonelliği ya da deprem anında herhangi bir etkisi olması zaten beklenen şeyler değil. Bu depremde de izolatörler devreye girip çalışmaya başladıktan sonra bu cıvatalar kendini bırakmış ve izolatörler devreye girerek yapının inşa edilen kısımlarını korumuştur. Maraş Hastanesi'nin izolatörlerinde depremden sonra yaptığımız gözlemlerde üst ve alt plakalarda herhangi bir eğilme, burulma, burkulma davranışı gözlenmemekle birlikte izolatörün iç yüzeyinde yaptığımız gözlem ve ölçümlerde de kayma malzemesinde bir hasar görülmemiş, kayıcı yüzeylerde yine tamamen hasarsız bir durum gözlenmiştir. Dolayısıyla izolatörün taşıyıcı ve fonksiyonelliğini etkileyen kısımların hiçbirinde herhangi bir hasar gözlenmemiştir. İzolatörlerde yaklaşık 4 santimlik bir kalıcı deplasman ölçümü yapılmıştır. Bu kalıcı deplasmanın beklediğimizden biraz yüksek olmasının en temel sebebi de üst yapının çok hafif olması ve bundan kaynaklı olarak izolatörlerin geri merkezleme özelliğinin tasarım değerlerinden çok uzak olmasıdır. Zaten yaptığımız yapısal analizlerde de analiz sonucunda hesapladığımız kalıcı deplasman yaklaşık 4,5-5 santim mertebelerindedir. Bizim sahada ölçtüğümüz yaklaşık 4 santimlik kalıcı deplasman sonucunu dahi biz yapısal analizlerde aslında teyit etmiş oluyoruz. Eğer bu yapı tamamı bitmiş olsaydı, ki diğer hastanelerimizde aynen bunu görüyoruz, bu kalıcı deplasman değerinin de yarım santim, 1 santim, 1,5 santim gibi değerlerde kalmasını beklerdik. 4 santimlik kalıcı deplasmanın hastanenin ilerleyen dönemdeki performansına hiçbir olumsuz etkisi yoktur. Zaten 1 metrelik deplasman kapasitesinin yalnızca bir yönde çok küçük bir kısmı kullanılmış olmaktadır ve bu izolatörlerin bundan sonraki performansını kesinlikle olumsuz yönde etkileyecek bir husus değildir.